Bakalım bu kutuların içinden neler çıkacak. Ben şu yeşil kutuyu seçmek istiyorum. Ay, Nescafe çıktı. Ay şu ortadakini seçeyim değil mi arkadaşlar? Çok güzel duruyor. Ay hepsi de aç beni, aç beni, aç beni diyor. Hangisini açsam acaba? Şu ortadakini açayım. Ay çikolata çıktı. Ay inanmıyorum. Bakalım. Şimdi hangi kutuyu açmalıyım arkadaşlar? Şu yeşili mi açayım yoksa sarıyı mı açayım? Siyahı mı açayım? Şu kırmızıyı mı açayım? Hadi kırmızıyı açtım. Ayıcık çıktı. Şimdi geldik sonuncuya. Ne çıkacak acaba? Pembeyi mi açayım? Kırmızıyı mı? Maviyi mi? Ortadakini mi? Yoksa en şu sağ köşedekini mi açayım? Hı? Hangisini açayım? Hadi bakalım. O pembe diyelim. Ne çıktı? Aa, inanmıyorum. Neymiş bu? Aa, şeker çıktı. Şimdi şu ortadaki hangisini açayım arkadaşlar? Yardım edin bana. Hangisini açmalıyım? Şu yeşili açayım. Soğan çıktı. Şansıma gördünüz mü? Ne hediyeler çıkıyor kutunun içinden. Bana çıka çıka soğan çıktı. Oldu mu bu şimdi? Olmadı tabii ki de. Bakalım bakalım bakalım. Neyse ortadakini açayım artık. Başka seçenek kalmadı. Aa, ayakkabı çıktı. Neyse bu kadarlıkmış hediyeler. Bu kadar çıktı. Arkadaşlar öpüyorum çok. Videonun daha uzun halini alta bırakıyorum, tamam mı? İzleyin, beğenin, yorum yapın, takip edin. Öpüyorum size.